Li Batmanê ji bo şampiyonê her tişt amade ye. Dadwer Sercan Yılmaz fîka ewilê xist û pêşbirka girîng dest pê kir. Batman Petrolspor Hendeksporê mêvan dike. Alîgirê Batman Petrolsporê piştgirîkî pir mezin din tîmê xwe. Bergirî xeletî kir û gola tîmê mêvan hat. Yavuz Alemdar avêt. Deqe ne. Batman Petrolspor dixwaze zû bersîv bide vê golê. Gol kontrol ji dûr cerban. Lêdan qelewa Mertcan. Emre Pelivan qada cezayê. Aykut çift, Aykut çift. Gol avêt dîsa gola xwe avêt. Rewş bi yek yek. Deqe bîst û heşt. Gola Aykut çift. Batman Petrolspor gola bi hevrevî avêt. Abdülsamet orte qada cezayê serî lêdan vê pozisyonê da Batman Petrolspor li benda penaltiye dadwer vê penaltî tine. Di vê pozisyonê da jî biryara penaltiyê hat. Dimeş dewre duyemîn tê ekranê. Abdülsamet Kırım li erdê ma. Biryara penaltiyê. Aykut Paşa Goge. Aykut lêdan Qelewan. Qelewan destûr neda golê. Qelewan Mertcan. Revandina penaltiyê dubare tê ekranê. Erişa tîmê mêvan. İbrahim. Enes. Qada ceza. Pozisyonu kiviki vala. Lêdan Qelewan Cihan. Cihan Serfiraz bu. Akın Akman. Gol kontrol. Akın, Akın, Akın. Akın Akman avêt. Gola şampiyonê hat. Batman Petrolspor di do yek derbasî pêşê bû. Deqa şêst û heşt. Vê gola girîng, vê gola nuwaze dubare tê ekranê. Erişa tîmê mêvan. Ji dûr ceriban Göksunê çû derva. Li Batmanê fîka dawiyê hat. Batman Petrolspor gav berê xwe di do yek têk bir û derket lîga duyemîn. Piştî pêşbirkê kêfxweşîkî pir mezin. Alîgirê Batman Petrolsporê tên ekranê. Alîgir û futbolîst. Coş û firoşekî pir mezin li Batmanê. Batman Petrolspor hejdeh sal bi şûda derket lîga duyemîn. Dîmenê pir xweş ji Batmanê tên ekranê. Nêzîkî pazdeh hezar alîgir di qadê de ne.
Şampiyonluğa sonuna kadar layıktı. Bu coşkuyu hak etmişti. Bugün e, eğlenme, sevinme zamanı. Ben tüm taraftarımıza, tüm şehre e, hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen başta kulüp başkanımız, yönetim, teknik direktörümüz, bütün futbolcularımız, malzemecisine kadar Batman Petrolspor'a destek olan taraftarımıza kadar hepsini tebrik ediyorum. Bu başarı onların başarısıdır.
Sayın Valim, en büyük pay gerçekten sizindir bu başarıda.
Estağfurullah. Biz de bir taraftarın bir parçası olarak elimizden geleni yaptık. Ama e, terini sahaya dökenler bu e, büyük başarıyı elde ettiler. Hepsini gözlerinden öpüyorum, tüm futbolcularımızı. Çok büyük bir başarı. E, Batman'a layıktır. Batman daha iyilerine layıktır. İnşallah daha iyileri de olacak. Yeter ki Batmanlar Batman'a, devletine, milletine sahip çıksınlar. Emin olun ki güzel günler yakındır.
Gerçekten seri sezonu ve yani T R T Kürdi gerek derve gerek hındır Peşeş maçê me dan. Ji wî awayê ez teşekkürî we dikim, minnettar im ji we re. Ji basına Batmanê re, ji va taraftarê me Batmanê re. Yani ji her kesî re îro tamamê Batmanê birleşmiş bû. Em jî sezon başında yönetime me bi ewka desteya waliyê me me kadroke baş kurmuş kir. Hê sê maç mabû, me ew jî başarmış kir. Yani Allah'a çok elhamdülillah. Yani ev iş me başarmış kir. Ez saf teşekkür ederim herkesî re.